Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi dört yüz seksen sekizinci bölümdeyiz. Bu bölümde tavukların nasıl çiftleştirildiğinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi bir nokta yirmi bir nokta beş sürümüyle birlikte oyuna iki farklı tavuk türü eklendi. Sıcak iklimde yetişen, önümde görmüş olduğumuz sarı ve turuncu renkli tavuk ve soğuk iklimde yetişen mavi renkli tavuk arkadaşlar. Böylelikle oyunda üç farklı tavuk türü oldu. Daha önceki sürümlerde klasik beyaz renkli tavuğu zaten biliyorsunuz. Peki bu tavukları nasıl çiftleştireceğiz? Arkadaşlar tohum kullanarak. Oyunda sekiz farklı tohum var. Ve bu tohumların sadece altı tanesini kullanarak çiftleştirebilirsiniz. Bu tohumlar sırasıyla buğday, pancar, karpuz, balkabağı, meşale çiçeği tohumu ve sürahi bitkisi tohum zarfı. Bu altı tohumu kullanarak herhangi bir tavuk türünü çiftleştirebilirsiniz. Mangrove tohumuyla tavukları çiftleştiremiyorsunuz. Pancar, şey nether yumrusuyla arkadaşlar bir nokta dört nokta iki ve bir nokta sekiz sürümleri arasında tavukları çiftleştirebilirsiniz. Ben hangi tohumların hangi sürümden itibaren çiftleştirdiklerini chat'e yazdım. E, karpuz ve balkabağı arkadaşlar bir nokta sekiz sürümünde çalışmayabilir. Öyle bir bilgi notu var ama emin değilim. Şimdi daha önceki sürümlerde arkadaşlar beyaz tavukları herhangi bir tohumla çiftleştirebilirsiniz. Farklı tohumlar da kullanabilirsiniz. Bir tane tavuğa sağ tıkladığınızda, şimdi farklı bir tohum kullanacağım. Diğer tavuğa, tavuğa da tohum verdiğinizde tavuklar birbirine yaklaşacak ve ortaya bir tane civciv çıkacaktır. Bu çiftleştirme sonrasında bir ile yedi arasında X P kazanacaksınız. Ve arkadaşlar aynı yetişkin tavukları tekrar çiftleştirmek istiyorsanız beş dakikanın geçmesini bekleyeceksiniz. beş dakika geçmeden tekrar bu tavukları çiftleştiremezsiniz. Ee, doğan civcivler evet, yetişkin haline gelmesi için yirmi dakika geçmesi gerekiyor. Ama siz bu civcivleri herhangi bir tohumla beslerseniz, yani civcive sağ tıklarsanız tohumla, bu süre yüzde on oranında azalacaktır. Ben bir kere verdiğim için bu süre yirmi dakikadan arkadaşlar on sekiz dakikaya düştü. Her verişimde bu süre yüzde on oranında azalacaktır. Evet, bir teoriye göre arkadaşlar bir civcive arka arkaya hiç durmadan kırk yedi tohum verirseniz elli saniye içinde bir yetişkin tavuğa dönüşüyormuş. Siz de deneyebilirsiniz. Bakalım kırk yedi tohum verdiğinizde elli saniye içinde civciv yetişkin bir tavuğa dönüşecek mi? Diğer yeni ırk tavuk türleri için de arkadaşlar bu altı tohumu kullanacaksınız. Yine birer tane tohum veriyorum. Ve yavruları ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi şunları da çiftleştirelim.
Bakın her birinde farklı tohumlar kullandım. Peki arkadaşlar, farklı tavuk türlerini çiftleştirirsek, bakın bir sıcak iklime ait tavuk var, bir de soğuk iklime ait, ait tavuk, tavuk var. Peki yavrusu ne olacak? Arkadaşlar yavru civciv ya annesinin deri rengini alır ya da babasının deri rengini alır. Yani yüzde elli ihtimalle ebeveynlerine benzeyecektir. Hangi biyomda olursanız olun, isterseniz sıcak biyomda olun, isterseniz soğuk biyomda olun. Anne ve babası ne, hangi renge sahipse yavru da yüzde elli ihtimalle o renge sahip olacaktır. Bakalım bunlardan ne çıkacak? Evet, mavi çıktı arkadaşlar. Soğuk iklim civcivi çıktı. Şimdi beyazla sarıyı çiftleştirelim. Evet, bundan da beyaz çıktı. Son olarak bunları da çiftleştiriyorum. Evet gençler, bundan da yine soğuk iklim tavuğu çıktı. Evet, tavukları bu şekilde çoğaltabildiğiniz gibi arkadaşlar yumurta kullanarak da çoğaltabilirsiniz. Beyaz yumurtalar klasik tavuklardan çıkar. Kahverengi yumurtalar sıcak iklim tavuklarından ve mavi yumurtalar da arkadaşlar soğuk iklim tavuklarından çıkar. Bu yumurtaları herhangi bir şekilde fırlatarak e, farenizin sağ tıkıyla ya da fırlatıcıyla arkadaşlar bu şekilde fırlatabilirsiniz. Her fırlatışınızda bir bölü sekiz ihtimalle arkadaşlar tavuktan, şey yumurtadan civciv çıkacaktır. Aynı zamanda bir bölü iki yüz elli altı ihtimalle bir yumurtadan dört yüz civciv çıkacağını, çıkabileceğini görebilirsiniz. Oldukça bir düşük, düşük ihtimal olmasına rağmen bir yumurtadan dört tane civciv çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde de tavukları çoğaltabilirsiniz. Evet gençler, böylelikle tavukların nasıl çiftleştirildiğini göstermiş olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Eğer yeni bir bilgi öğrendiyseniz bunu yorumlarda belirtin bakalım. Daha önce bilmediğiniz bir şey var mı? Size gösterdim mi? Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.